Orada durama der, yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen cebinde para mara biter yavaş ol.
Selam millet, ben xVezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle gördüğünüz üzere Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Videoda beğenirseniz mutlu olurum. O oyun dondu abi, neyse. Evet, bugün sizlerin isteği üzerine Survival Games oynuyoruz. Uzun zamandır Survival Games videosu gelmiyordu. Sebebini de kaç kere söylemiştim. Ee, gerçekten bayağı bir şeye sarmıştım arkadaşlar e, Skywars'a. Bu yüzden de çekmek istemiyordum. E, ve bugün de sizlerle konuşacağım. Efsane bir konu var ve pat. Ha, kaldın mı? Evet. E, bugün Craft Rise'ın en efsane mod paketiyle ilgili konuşacağız. E, birçok kişi mod paketi paylaşıyor ama e, bugün en güzel mod paketi bence ne? Bununla ilgili konuşacağım ve sizin de bu mod paketini çok istiyorsunuz. E, zaten bu mod paketini birçoğunuz biliyordur. Fakat Craftrise oyuncuları pek fazla bilmiyor. E, bu videoyu onların e, adına çekiyorum ve saldığın için teşekkür ederim. E, şöyle kalbimi de ileteyim video diyelim bakalım. Şimdi merhaba. E, şöyle sana fight'ımı atmak istiyorum. Sendeki oltayı da almak istiyorum. E, dediğim gibi uzun zamandır Survival Games oynamıyordum ve arkadaşı güzel bir şekilde aldım. E, sebebinden bahsedeyim. Arkadaşlar dediğim gibi ben yani bayağı bir e, Skywars'a kafayı kafayı bozmuştu kafayı. Abi çok değişik söylemedim onu, neyse. Biraz fail olduk ama işte kafayı bozmuştum. E, bir baktım Survival Games yüzüncü bölüme doğru gidiyor. E, en azından yüzüncü bölüm yapayım. Sonradan bırakır mıyım bırakmaz mıyım diye düşünürüm diye karar verdim. Sizce Survival Games'i bırakıp Skywars'a döneyim mi? Hani yüzüncü bölüm olmasına az kaldı. Bir herhalde beş altı bölüm kaldı arkadaşlar. E, ara sıra yani şöyle yapacağım. Bu yüz bölüm çektikten sonra full Skywars çekmeyi düşünüyorum. Belki böyle arada bir Survival Games gelebilir. Hani ben bu soruları geçerken tek Survival Games çekeceğimi söylemiştim. Fakat e, böyle hani bir şey yaparak yani oynaya oynaya Skywars'ın daha güzel olduğunu anladım. Zaten Craft Rise'de en fazla oynanan mini games'te Skywars ve bunun da sebebini anlamış oldum. Gerçekten güzel bir mini games'miş. Hani ya öyle ya da arkadaşlar gerçekten Craft Rise'inki öyle yani ne bileyim. Bayağı sarıyor yani Skywars arkadaşlar. Hızlı coin kasılıyor. Ee, daha güzel fightlar atabiliyorsunuz ve Yılmaz. Merhaba Yılmaz. Evet, Yılmaz'a buradan selam. Benim eskiden Discord'umun yetkilisiydi. Şu an değil. Ee, yetkisini aldım ilgilenmediği için ve o Yılmaz Baba. Yılmaz Baba.
Şöyle seni de aldım. Kusura bakma Yılmaz. Buradan sana da selam. Ee, şöyle atalım bakalım. Şunu da alalım. Evet, şimdi bakalım başka adamlara da gitmeye devam edelim. Ve Yılmaz batmış. Abi Yılmaz bile bir şey yapmamış ya. Yılmaz buradan seni öldüreceğim videodan sonra. Neyse o anlamıştır. Şöyle atlayalım bakalım ve burada bir arkadaş var. Ölmezsek güzel yani. Ee, artı biraz sanki oyun kasıyor gibi. Şöyle öldürdük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bence e, CraftRise'e en güzel mod paketi tabii ki de Badlion Client. E, Badlion Client nedir? E, bir Badlion adlı bir server vardı ve e, bu server gerçekten çok güzel, çok sevilen bir serverdı ve bu server kapandı. Zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Sadece oyuna yeni başlayanlar bilmez. E, M C S G'yi duymuşsunuzdur. Onun kapandıktan sonra açılan ikinci serverdı ve çok seviliyordu. E, ve tabii iki bin on sekiz yılında mı kapandı? Aynen kapandı arkadaşlar. E, ve bir kapanmadan önce bir iki ay önce bir şey arkadaşlar mod paketi çıkardı. Daha doğrusu client. E, bu client Minecraft Launcher gibi giriyorsunuz. Yani ayrı bir Minecraft olarak giriyorsunuz ve mod paketi var. E, şöyle göstereyim, bayağı bir şey var yani. E, Badlion Client indir yazarak işte bulabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz. E, birçok yorumlarda görüyorum. Görmediğimi sanmayın. Her yorum böyle okuyorum. E, yani indirme videosunu istiyorsunuz. Fakat arkadaşlar hani benim kanalımın konsepti böyle bir şey olmadığından çekemem. E, ama benim bir tane daha kanalım var. Böyle salak saçma videolar çekiyorum. E, hani ona isterseniz çekebilirim yani. E, ben de fazla bilmiyorum açıkçası. Hani ben ilk çıktığında almıştım ve şu an hani nasıl, nereden indirildiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Bu arada e, Ender Pearl sponsoru olduğu için teşekkür ederim. E, bayağı da kill aldık arkadaşlar. Yani bayağıdır eski oynamıyoruz ama proluğumuz gitmemiş. Taktiklerimiz hala duruyor. Taktik videomu da izlemeyenler varsa ayıp etti, beni kaybetti. Şimdi orada iki arkadaş var. Merhaba. E, bu sezonda sıralamada arkadaşlar yine de varım, onu da söyleyeyim. E, bana bayağı soruldu. Onun videosunu çekmek istemedim. E, çünkü bir ara çektiğimde fazla izlenmedi. Yani bu yüzden de ikincisini çekmek istemedim. Yine bu sezon sıralama kısacağım. E, bayağı da bu arada Ender Pearl'üm oldu. Şöyle şu arkadaşa atsam bir şey kaybetmem. Ya abi ya keşke vursaydım bari. Neyse artık ok atacağız ya. Şöyle hemen üste çıkayım abi. E, ve aktifliğimiz çok güzel ve videonun başına bir şey yazmışımdır. Bir yayından bahsettim. E, büyük bir ihtimal daha bahsetmedim de tabii yani. E, bir yayın açacağım. Herkesi de bekliyorum abi. Ender Pearl. Kardeşim benimle oyun mu oynuyorsun ya? Şuradan. Şöyle abi gerçekten kanser oldum. Kaç okum var? Bir okum var. Abi. Bir dakika artık atmayacağım. O karaya çıkınca atacağım.
Şöyle abi. Hadi hadi hadi. Neredesin? Aha tamam. Ee, şimdi yakalamış olduk. Hatta şöyle atarsam. Abi sana çok güzel bir şekilde vurdum. Seni targetlayacağım artık. Şöyle seni öldürmek istiyorum çünkü. Evet, seni güzel bir şekilde de aldım. Ee, şöyle şunları da atalım bakalım. Ee, bunu şöyle yapalım. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar e, on bir kille oyunu bitirebilir miyim acaba? Uzun bir zamandır oynamıyorum ve on bir kille bitirirsem gerçekten kendimi pro hissederim yani. <laughs> Evet, biraz da egoda kasalım. Ee, dediğim gibi yani Badlion Client'i indirmenizi öneririm. Bence en iyi şey o, böyle rainbow falan var görüyorsunuz. E, tabii sadece bu W A S D'de var diye biliyorum. Fakat e, Badlion Client çok güncellenen bir şey ve Hakim Bey yazdı. Şöyle yazayım yani. E, buradan da Fatih abiye selam. E, şimdi seni ben öldüreceğim ama kusura bakma. Böyle aa abi sen güzel vuruyorsun bak. Salayım mı diyor. Olabilir. Abi olabilir yani, sıkıntı yok. Yani biz de nerede beleş oraya yerleş. Şimdi şunu alalım. Ee, evet, bunu almak da mantıklı. Yani o kısalarım onu kes dedi. Tamam. Ben onu keserim o zaman. E, merhaba. Şşt, şşt. Gel lan. Gel gel. Onu kes. Ya kanka tim tim. Tim tim. İkisine tim yapıyoruz. Bakalım hangisi artık tim olursa diyeceğim de ikisini de keseceğim ha. Ee, onu salacağını hiç düşünmüyorum ya. Yani ne bileyim. Aa abi saldın mı? Dur lan, yakamadım. Bak o kiliç hani alırsan gerçekten kırılırım. Adamın dibisin ya. Dur la öl. Heh. Tamam. Foto dedi. Gel. Video diyeyim şöyle. Abi bak bu beni yakmasın da. Şöyle hemen fotosunu da çekilsin. Çek abi. Çok teşekkür ederim. Saldığın için şöyle de hemen kalbimi de bırakayım. Ee, çıkalım bakalım. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.